İlk olarak elektriksel potansiyel enerjiyle başlayalım. Sonsuzda iken elektriksel potansiyel enerjisi sıfır olan artı 2Q yüküne sahip. İlk olarak elektriksel potansiyel enerjiyle başlayalım. Sonsuzda iken elektriksel potansiyel enerjisi sıfır olan artı Q2 yüklü cisim sonsuzdan L noktasına sabit hızla getirilirken elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Sonuçta gençler buradaki artı yüklü cisim bu artı Q'yu itmek isteyecek. Elektriksel kuvvet uygulayacak. Elektriksel kuvvete karşı biz bunu ne yapmak istiyoruz? Cismin yanına yaklaştırmak istiyoruz. Yapılan bu iş sistemde potansiyel enerji olarak depolanır ve bu enerji yüklerin sahip olduğu elektriksel potansiyel enerjiyi bize verir. Elektriksel kuvvet uzaklık grafiğini gençler bu şekilde çizebiliriz. Başlangıçta bir F kuvvetimiz vardı ve uzaklık arttıkça D'den sonsuza kadar taşıdığımızda uzaklık arttıkça elektriksel potansiyel enerji azalacaktır. Sonsuzda sıfır olduğunu da kabul edebiliriz. Başlangıçta K ve L konumlarında tutulan yüklerden artı Q2 yükü serbest bırakılırsa yükler birbirini iter ve yüke etki eden kuvvet sonsuzda sıfır olur. Yükün hareketine ait çizilen kuvvet uzaklık grafiğinin yatay eksenli arasında kalan alan elektriksel kuvvetin yaptığı işi, yani yüklerin sahip olduğu elektriksel potansiyel enerjiyi bize verir. Aralarında D kadar uzaklık bulunan Q1 ve Q2 yüküne sahip cisimlerin sahip olduğu elektriksel potansiyel enerji gençler. İlk olarak yapılan işin biz kuvvet çarpı yol olduğunu biliyoruz F'de. Kuvvetin K Q1 Q2 bölü D kare olduğunu, uzaklığı D aldığımızda bakın D'lerin biri sadeleşecek ve elektriksel potansiyel enerji K Q1 Q2 bölü D olarak ortaya çıkacaktır. Bu ifade yüklerden birinin diğer yükten kaynaklanan elektriksel potansiyel enerjisini verir. Elektriksel potansiyel enerji skaler bir büyüklük olduğu için hesaplamalarda yükler işaretleriyle birlikte kullanılır. Elektriksel kuvvet ve elektriksel alanda işaret yazmıyorduk çünkü onlar vektörel bir nicelikti. Artı, eksi, itme veya çekme kuvvetine bağlı olarak gösterilirdi. Burada ise gençler bunlar bir büyüklüğü temsil ediyor, artı ve eksiler. Dolayısıyla formülde artı eksi yerine yazıyoruz. Birbirini iten yüklerin enerjisi pozitif, birbirini çeken yüklerin enerjisi negatif olur. Birbirini itiyorsa gençler aynı cins olmak zorunda. Artı artı olduğunda da artı ile artının çarpımı artı ya da eksi eksi olduğunda eksi ile eksinin çarpımı artı yapacaktır. Ancak birbirini çekiyorsa biri artı biri eksi, o zaman elektriksel potansiyel enerjisi negatif olur. Sistemin elektriksel potansiyel enerjisinden bahsedelim gençler. 3 tane cisim bu şekilde bir konumdayken sistemin elektriksel potansiyel enerjisi sorulduğunda hepsinin birbiriyle olan elektriksel potansiyel enerjileri toplanır. İlk olarak Q1 ve Q2'den başlayacak olursak K Q1 Q2 bölü uzaklığa A dersek bölü A Q1 ve Q2 yükü arasındaki elektriksel potansiyel enerjidir. Artı Q1 ile Q3 arasında ise gençler K Q1 Q3 bölü B artı Q2 ile Q3 arasında K, Q2, Q3 bölü C büyüklüğünde bir elektriksel potansiyel enerji olacaktır. Bunların toplamı da sistemin elektriksel potansiyel enerjisini verecektir. Tabii gençler araya biz artı işareti koyuyoruz. Buradaki Q1 ve Q2'yi yazarken yük işaretlerine dikkat edelim. Artı eksi aynen yazılacak. Buna dikkat edelim. Ancak gençler soruda eğer sistemin değil de herhangi bir yükün, mesela Q1 yükünün sahip olduğu elektriksel potansiyel enerji sorulursa, toplam sahip olduğu enerji sorulursa o zaman içinde sadece Q1 olanları alacağız. Mesela sadece Q1'in sahip olduğu elektriksel potansiyel enerji denildiğinde gençler K Q1 Q2 bölü A artı K Q1 Q3 bölü A toplanır. Tabii ki Q2 ve Q3 arasındaki yük Q1'in elektriksel potansiyel enerjisini etkilememekte. Buna da dikkat edelim. Bir sistemin elektriksel potansiyel enerjisinin değişimi nasıl hesaplanır gençler? Tabii ki son durumdaki elektriksel potansiyel enerjiden ilk durumdaki elektriksel potansiyel enerji çıkarılır. Yani delta E eşittir E son eksi E ilk yazılabilir. Başlangıçta gençler bizim ilk durumdaki enerjimiz, evet, E ilke K Q1 Q2 bölü aradaki mesafeye D1 diyelim. Eğer biz bu Q2 yüklü cismi herhangi bir uzağa taşıdığımızda, diyelim buraya taşıdık ve son durumdaki mesafeye de D2 dersek, o zaman son durumda sahip olduğu elektriksel potansiyel enerji K Q1 Q2 bölü D2 ile bulunur. Son eksi ilk de bize daima delta E'yi, yani elektriksel potansiyel enerjisindeki değişimi verecektir. Eğer gençler iki tane artı yüklü cisimden birisi diğerinden uzaklaştırılırsa acaba elektriksel potansiyel enerji artar mı azalır mı? Bunu nasıl bakabiliriz? Bunu iki yolla bakalım. İlk olarak elektriksel potansiyel enerjimiz K Q1 Q2 bölü D ile bulalım. Evet, buraya da D diyelim. D artarsa EP ne olur? Tabii ki her ikisi de pozitif olduğu için cevap pozitiftir ve payda büyüdüğünde potansiyel enerji azalır diyebiliriz. Eğer her ikisi de eksi ise ne olur? Yine uzaklaştırdığımızı düşünelim gençler. Potansiyel enerjini yazarken gençler Q1 ve Q2'yi çarpıp D'ye böleceğiz. Tabii ki eksi ile eksinin çarpımı da yine pozitif yapar ve yine payda büyüdüğünde EP'nin azaldığını söyleyebiliriz. Peki biri artı yüklü biri eksi yüklü olursa, yani zıt işaretli olursa ne olur? EP'yi yazarken yine yük çarpımı bölü uzaklık diyeceğiz. Ancak yukarıdaki çarpım negatif olacaktır. Artı ile eksinin çarpımı. Böyle bir durumda paydanın büyümesi potansiyel enerjiyi artırır. Şöyle düşünün gençler. İlk olarak D'nin 1 olduğunu düşünelim. Yukarısının çarpımı da eksi 1 olsun. Eksi 1 bölü 1 eksi 1 yapar. D 2 olduğunda eksi 1 bölü 2 oluyor. Peki eksi 1 mi daha büyük? Eksi 1 bölü 2 mi? Tabii ki eksi 1 bölü 2 daha büyük değil mi matematiksel olarak? Dolayısıyla demek ki uzaklığın artması elektriksel potansiyel enerjiyi artırıyor. Evet, bunu formüle göre yorumladık. Bir de şu açıdan bakalım. İlk olarak artı yüklerden başlayalım gençler. Artı artıya bir itme kuvveti uyguluyordu değil mi? Elektriksel kuvvet sağa doğru.
Peki cisim yine sağa doğru hareket etti. O zaman elektriksel kuvvetler cisim üzerinde iş yaptı. Elektriksel kuvvetler cisim üzerinde iş yaptığında elektriksel potansiyel enerji azalır. Eksi yüklere bakalım. Yine gençler eksi eksiye bir itme kuvveti uyguluyor sağa doğru. Cisim yine sağa doğru götürülüyor. Yine elektriksel kuvvetler iş yaptığı için elektriksel potansiyel enerji azaldı. Şimdi buraya dikkat. Artı eksiye bir çekme kuvveti uyguluyor sola doğru. Ancak cisim sağa doğru götürülüyor. Yani elektriksel kuvvete karşı iş yapılıyor. O zaman elektriksel kuvvete karşı iş yapılırsa sistemin potansiyel enerjisi artar. Siz gençler formülden de yorumlayabilirsiniz. Doğrudan elektriksel kuvvetler iş yapıyorsa, yani kuvvetin doğrultusunun yönünde bir hareket varsa yapılan iş negatif. Ancak kuvvete karşı bir iş yapılıyorsa, kuvvetin yönüne zıt yönde bir iş yapılıyorsa o zaman yapılan işin pozitif olduğunu ve böyle bir durumda potansiyel enerjinin arttığını söyleyebilirsiniz. Şimdi gençler noktasal yükler için elektriksel potansiyele bakalım. L noktasındaki artı Q0 yükü artı Q yükünün varlığından dolayı elektriksel potansiyel enerjiye sahiptir. Eğer artı Q0 yükü kaldırılıp L noktasına artı 1 kulonluk birim yük yerleştirilirse gençler, buradaki pozitif birim yükün sahip olacağı elektriksel potansiyel enerjiye o noktanın elektriksel potansiyeli denir. Kısacası birim yük başına düşen elektriksel potansiyel enerjiye elektriksel potansiyel denir. Elektriksel potansiyel V sembolüyle gösterilir gençler ve birim yük başına düşen elektriksel potansiyel enerji olduğu için EP bölü Q0 ile bulunur. EP yani elektriksel potansiyel enerji gençler K, Q1, Q2 bölü D ile bulunuyordu. Burada Q2 yerine Q0 yazdık. Birim yüke böldüğümüzde Q0'ların birbirini götürdüğünü görüyorsunuz. Dolayısıyla elektriksel potansiyel KQ bölü D ile hesaplanır. Yani artı Q yükünden gençler D kadar uzaktaki bir noktada elektriksel potansiyel sorulduğunda KQ bölü D ile hesaplıyoruz. Elektriksel potansiyel V sembolüyle gösterilir. Potansiyelin birimi volttur. Skaler bir büyüklüktür. Yani formüle aynı elektriksel potansiyel enerjideki gibi artı eksi yazılır. Artı eksi büyüklük bildirir. Buna dikkat edelim. Ve matematiksel modelinde KQ bölü D olduğunu unutmayalım. Skaler bir nicelik olduğu için gençler bir noktadaki toplam potansiyel sorulduğunda açının bir önemi yok. Doğrudan hepsini toplarız. Bunu da unutmayalım. Bir noktanın elektriksel potansiyeli etrafındaki yüklerin o noktada oluşturduğu elektriksel potansiyellerin cebirsel toplamına eşit olur. Yani buradaki K noktasındaki elektriksel potansiyel sorulduğunda KQ1 bölü D1 bu Q1 yükünün potansiyelidir. Artı K eksi Q2 bölü D2. Tabi artı eksi soruya göre değişir gençler. Burada Q2'ye eksi vermiş. Q3 için ise K Q3 bölü D3 deriz. Cebirsel olarak topladığımızda toplam potansiyeli bulmuş oluruz.
Yani açı 90 derece, 60 derece, 120 derece bunun bir önemi yok. Artı Q artı 2Q eksi 3Q artı 4Q noktasal yüklerin O merkezli yalıtkan levha üzerinde şekildeki gibi sabitlenmiştir. Artı 2Q yükünün O noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel V'dir. Buna göre toplam elektriksel potansiyel sorulmuş. Gençler tabi şu uzaklıkların hepsine yarıçap olduğu için R diyebiliriz. İlk olarak artı 2Q'dan başlayacak olursak K 2Q bölü R soruda bize V olarak verilmiş. O zaman artı Q ile devam edelim. KQ bölü R'ye tabii ki yükün yarısı olduğuna göre o zaman buna da V bölü 2 deriz. Tabii ki gençler bu artı V olarak bize verilmiş. O zaman bu da artı V bölü 2'dir artı olduğu için. Artı 4Q'nun ise gençler 2Q'nun 2 katı olduğu için direkt artı 2V diyebilirsiniz. Eksi 3Q için ise bakın artı Q'ye biz V bölü 2 diyorsak eksi Q'ya eksi V bölü 2 deriz. Ancak eksi 3Q olduğu için o zaman eksi 3V bölü 2 deriz. Buna göre gençler hepsini toplarsak O noktasındaki toplam potansiyeli bulmuş oluruz. Sırasıyla V, V bölü 2, 2V toplanır. Bir de eksi 3V bölü 2'yi toplayacağız. Yani çıkaracağız. Buna göre cevap gençler şurası 1,5 yapar. Eksi 1,5'u götürürsün. Cevabımız artı 2V bulunur. Şimdi gençler elektriksel potansiyel fark ve yapılan iş nasıl hesaplanır buna bakalım. Bir öğrenci kitaplığındaki bir kitabı bulunduğu raftan üst raftaki başka bir rafa yerleştirirken kitap üzerine iş yapar. Kitap üzerine yapılan iş kitabın potansiyel enerjisindeki değişime eşit olur. Kitabın yüksekliği artırıldığı için gençler potansiyel enerjisi artmıştır. Dolayısıyla yapılan iş potansiyel enerjideki değişime eşit olur. Benzer şekilde elektrik alan içindeki bir yükü bir noktadan diğerine götürürken yük üzerinde de iş yapılabilir. Yapılan iş yükün bu iki noktada sahip olacağı elektriksel potansiyel enerjilerin farkına eşittir. Yani son enerji eksi ilk enerji bize yapılan işi verecektir. Elektrik alan içindeki pozitif bir yükün bir noktadan diğerine götürülmesi sırasında yapılan işe bu iki noktanın elektriksel potansiyel farkı denir. Elektriksel potansiyel fark delta V EP bölü Q yazılırsa o zaman EP eşittir Q çarpı delta V yazılabilir. Bunun anlamı gençler, yüklü bir cisim bir noktadan başka bir noktaya taşındığında eğer o iki nokta arasında bir potansiyel fark varsa o zaman potansiyel enerjisi değişir. Ancak her iki noktanın da elektriksel potansiyeli aynı ise potansiyelinde bir değişim olmadığı için sıfır yazarsak o zaman yapılan iş sıfır olacaktır. Yerçekimi alanının etkisindeyken K noktasından serbest bırakılan M kütleli cisim L noktasına indiğinde cisim yerçekimi potansiyel enerjisini kaybeder. Düzgün elektrik alan içinde ve alan doğrultusunda bulunan K ve L noktaları arasında potansiyel fark vardır. Elektrik alanın yönü daima potansiyeli yüksek olan noktadan düşük olan noktaya doğrudur. Hatırlarsanız gençler elektrik alan çizgileri artıdan eksiye doğru demiştik.
Artıdan çıkar, eksiye girer. Dolayısıyla artı potansiyeli yüksek, eksi potansiyeli düşük anlamındadır. Elektrik alan çizgileri yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğrudur. Yerçekimi alanın etkisindeki harekete benzer şekilde düzgün elektrik alanı etkisindeyken elektrik alanla aynı yönde hareket eden artı Q yükü elektriksel potansiyel enerji kaybeder. Yükün L noktasındaki potansiyel enerjisi K noktasındakinden daha azdır. Elektrik alan çizgisi artıdan eksiye doğru, yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru. Dolayısıyla yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru gidiyorsa gençler, demek ki potansiyelindeki değişim azalmakta. Sondan ilki çıkardığımızda değişim azalıyor. Delta V negatif diyebiliriz. Q çarpı delta V bize yapılan elektriksel potansiyel enerjideki değişimi veriyordu, yapılan işi veriyordu. Dolayısıyla delta V negatif olduğuna göre o zaman elektriksel potansiyel enerjideki değişim de negatiftir. Yani elektriksel potansiyel enerji azalır. Buna gençler bir de şu açıdan bakabilirsiniz. Bakın artı eksi elektrik alan çizgisi. Peki artı yüklü cisim buradaki artı tarafından ne yapılır? İtilir ya da eksi tarafından aşağıya doğru çekilir. Dolayısıyla bu cisme etki eden elektriksel kuvvetin aşağı yönlü olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Artı artıyı aşağı doğru itiyor. Elektriksel kuvvetin yönünde hareket ediyorsa elektriksel kuvvetlerin iş yaptığını söylemiştik. Elektriksel kuvvetler iş yapıyorsa potansiyel enerjinin azaldığını hatırlayın. Eğer potansiyel enerjiyi arttırmak istiyorsak elektriksel kuvvete karşı iş yapılması gerektiğini unutmayalım. Mesela gençler buradaki artı Q yüklü cismimiz burada olsaydı ve elektrik alan yine aynı yönde olsun. Tabii ki elektriksel kuvvet aşağı yönlü olacaktı. Biz bu cismi yukarı hareket ettirdiğimizde elektriksel kuvvete, biz bu cismi yukarı yönde hareket ettirdiğimizde elektriksel kuvvete karşı iş yapmış olduğumuz için bu sefer elektriksel potansiyelin arttığını söyleyebiliriz. Bir de gençler negatif yüklerden bahsedelim. Negatif yükler ise elektrik alan ile aynı yönde hareket ettirilirse elektriksel potansiyel enerji kazanır. Bunu size iki yolla gösterelim. İlk olarak EP eşittir Q çarpı delta V'den bakalım. Tabii ki yukarıdan aşağıya geldiğimizde bakın burası eksi, burası artı. Yani potansiyeldeki değişim negatif. Yükün de değeri negatifse eksi ile eksinin çarpımı artı yapacaktır. Yani elektriksel potansiyel enerji artacaktır. Elektriksel potansiyel enerji kazanacaktır. Bu birinci yol. İkinci yol olarak kuvvete karşı mı iş yapılıyor yoksa elektriksel kuvvetler mi iş yapıyor? Tabii ki gençler artıdan eksiye doğru bir elektrik alan varken bu cisme etki eden elektriksel kuvvet yukarı doğru olacaktır. Bu eksi buradaki eksiyi ne yapacaktır? İtme kuvveti uygulayacak değil mi? O zaman biz bu cismi buraya doğru taşıyorsak demek ki elektriksel kuvvete karşı iş yapıyoruz. Elektriksel kuvvete karşı iş yapıldığında potansiyel enerjinin arttığını, sistemin elektriksel potansiyelinin arttığını ve yapılan işin de pozitif olduğunu söylüyoruz.
Şimdi gençler eş potansiyel yüzeyler ve noktalardan bahsedelim. Diyelim artı Q yüklü bir cismimiz var ve bunun etrafında bir çembersel yörünge çizdik gençler. Bakın bu noktaya olan uzaklığa R dersek hepsi R olacaktır değil mi? Çember şeklinde olduğunu düşünürsek. Peki buradaki bir A noktası ile buradaki bir B noktasının elektriksel potansiyeli aynı mıdır? Evet aynıdır. Çünkü elektriksel potansiyeller KQ bölü R büyüklüğünde diyebiliriz. Tabii ki yönün bir önemi olmadığı için gençler, skaler bir nicelik olduğu için hatta buradaki bir C noktası dersek, bakın buraya C diyelim, buraya B diyelim, buraya A diyelim. A, B, C noktalarının potansiyellerinin birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bunlara eş potansiyel noktalar denir. Benzer şekilde daha büyük düşünelim. Bu sefer burada bir D, burada bir E, burada bir F noktası olsun gençler. Bunlar da yine yüklü cisme aynı uzaklıkta olduğuna göre eş potansiyel noktalardır diyebiliriz. Tabii ki ABC'nin DEF'ye göre daha büyük olduğunu söyleriz. Çünkü KQ bölü R formülüne göre artı olduğu için uzaklık arttıkça potansiyel azalacaktır. Ve gençler biz diyelim bir cismi D'den E'ye taşısak elektriksel potansiyel değişiyor mu? Hayır. Aynı potansiyele sahip. O zaman delta V yani potansiyel fark değişimine 0 diyebilir miyiz? Evet. O zaman buradaki yüklü bir cismi D'den E'ye, E'den F'ye getirmekte bir iş yapmış oluyor muyuz? Olmuyoruz. Neden? Çünkü potansiyel fark yoksa o zaman sistemin elektriksel potansiyel enerjisi değişmeyecektir. Formülümüz Q çarpı delta V'ydi. Delta V 0 olur. Dolayısıyla değişmez. Ya da A'daki bir eksi yüklü cismi artı yüklü cismi fark etmez. İster B'ye ister C'ye getirin. Elektriksel potansiyel enerjisi değişmeyecektir. Neden? Çünkü delta V 0. Dolayısıyla yapılan işin 0 olduğunu, elektriksel potansiyel enerji değişiminin 0 olduğunu söyleyebiliriz. Ancak cismi A'dan D'ye ya da A'dan E'ye yani farklı bir potansiyele taşırsak o zaman işte elektriksel potansiyel enerjinin değiştiğini ve yapılan işin sıfırdan farklı olduğunu söyleyebiliriz. Yüklü bir tanecik aynı eş potansiyel yüzeydeki bir noktadan diğerine götürüldüğünde enerji değişmez. Bu durumda yük üzerinde iş yapılmaz. Peki düzgün elektrik alan içinde gençler elektrik alan çizgileri artıdan eksiye doğru değil mi? Ve yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru. Dolayısıyla gençler o zaman elektrik alan çizgisinin doğrultusunda bir yer değiştirme olursa o zaman potansiyelin değiştiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla yapılan işin sıfırdan farklı olduğunu söyleyebiliriz. Mesela A'dan B'ye götürürsek artı potansiyelden eksi potansiyele doğru. Demek ki potansiyel azalıyor. Potansiyel azalıyorsa yani değişiyorsa evet elektriksel kuvvetler ya da elektriksel kuvvete karşı bir iş yapılır. Ancak B'den C'ye, C'den B'ye gençler elektrik alana dik bir şekilde hareket ettirirsek elektriksel potansiyel değişmez. O zaman B'den C'ye götürülürken yapılan işe 0 deriz. BC arasında yapılan iş daima 0'dır. Ya da C'den B'ye fark etmez. Bir düzgün elektrik alandaki artı Q yüklü cisim potansiyeli VK olan bir K noktasından potansiyeli VL olan bir L noktasına götürüldüğünde bu iki nokta arasındaki elektriksel potansiyel farkı Sondan ilki çıkartıyoruz daima gençler. VL eksi VK olur. Artı Q yükünü K noktasından L noktasına götürürken yapılan iş W ise W eşittir gençler Q çarpı delta V ile bulunur. Burada gençler bakın artıdan eksiye doğru elektrik alan olduğu için ne yapıyoruz? Eksi potansiyelden artı potansiyele doğru gidiyoruz. Demek ki potansiyelimiz artıyor. Yani bu fark pozitif olur. Bu durumda artı Q yüklü cismi taşıdığımız için gençler Q çarpı delta V bize yapılan işi veriyordu. Her ikisi de pozitif olduğuna göre tabii ki yapılan iş pozitif olacaktır. Eksi Q yüklü iletken bir cismin çevresindeki bazı eş potansiyel yüzey çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. K ve N noktalarının potansiyelleri eşittir. K ve N gençler eş potansiyel çizgi üzerinde olduğuna göre demek ki potansiyelleri birbirine eşittir. Doğru. L noktasının potansiyeli M noktasının potansiyelinden büyüktür. L daha yakın, M daha uzak. Ancak gençler dikkat edelim, bu eksi yüklü bir cisim. Dolayısıyla KQ bölü DD eğer bu negatif ise o zaman gençler D'nin artması V'yi artıracaktır. Buna dikkat edelim. Eğer pozitif olsaydı evet paydanın büyümesi potansiyeli azaltırdı. Ancak negatif olduğunda tam tersi olacak. Dolayısıyla M noktasının potansiyeli daha büyük olur. Bu ifademiz yanlış. 3. Eksi Q yükü M noktasından N noktasına götürülürse elektriksel kuvvete karşı iş yapılmış olur. Bunu iki yoldan çözelim gençler. İlk olarak M'den N'ye götürürken ne yapıyoruz? Buradaki eksi yüklü cisme yaklaştırıyoruz değil mi? Aslında bu eksi bu eksi ne yapıyor? İtme kuvveti uyguluyor. Biz ne yapıyoruz? Yaklaştırmaya çalışıyoruz. Elektriksel kuvvete karşı iş yapıyoruz. Elektriksel kuvvete karşı iş yapılmış olup evet ifade doğrudur. Hatta elektriksel potansiyelin enerjinin arttığını da söyleyebiliriz. İkinci olarak yapılan işi gençler Q çarpı delta V'den yorumlarsak. M'nin potansiyeli büyük, N'nin potansiyeli küçük değil mi? Çünkü bu bir negatif olduğu için uzaklaştıkça, uzaklık arttıkça potansiyel artıyor. Demek ki potansiyeli düşük bir noktaya taşıyoruz. O zaman son potansiyelden ilk potansiyeli çıkardığımızda negatif olacaktır. Cisim de negatif yüklü, eksi Q yüklü cismi taşıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapacaktır. Yapılan iş pozitif. Yapılan iş pozitifse elektriksel kuvvete karşı iş yapılır. Potansiyel enerji artar diyorduk. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3. Şekildeki artı Q yükünün etrafındaki eş potansiyel yüzeylerin üçü kesik çizgilerle gösterilmiştir. K noktasındaki artı Q yükü sırasıyla LNP noktalarına taşınmıştır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Evet, artı Q yükümüz var. Artı Q yükünü de başka bir artı Q yükünü de taşıyoruz gençler. KL arasında taşınırken elektriksel kuvvete karşı iş yapılmıştır. Bu artı bu artı Q'yu ne yapıyor gençler? İtiyor. Böyle bir elektriksel kuvvet var. Bizim hareket yönümüz elektriksel kuvvetin yönüne zıt yönde. Demek ki elektriksel kuvvete karşı iş yapılmıştır. Doğru.
LM arasında iş yapılmamıştır. L'den M'ye götürülürken gençler uzaklık hiç değişmiyor. Uzaklık değişmiyorsa o zaman potansiyel aynı değil mi? Bakın L ve M'nin potansiyeli aynı. LM'nin potansiyeli aynıysa L'den M'ye taşınırken potansiyel fark sıfır. Dolayısıyla yapılan iş sıfırdır. İş yapılmamıştır ifadesi doğru. MN arasında sistemin potansiyel enerjisi azalmaktadır. M'den N'ye götürülürken gençler bakın buradaki artı Q. Artı Q artı Q'yu ne yapıyor? İtiyor. F kuvveti uyguluyor. Elektriksel kuvvet iş yapmış değil mi? M'den N'ye götürülürken bakın elektriksel kuvvetin yönünde bir hareket var. Eğer elektriksel kuvvet iş yapmış ise o zaman sistemin elektriksel potansiyel enerjisi azalır. Çünkü yapılan iş negatiftir. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Aynı düzlemde bulunan özdeş KL kürelerinin O noktasındaki toplam elektriksel potansiyeli sıfırdır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Gençler elektriksel potansiyel sıfırsa demek ki biri artı yüklü, biri eksi yüklü. Mesela biz buna artı Q dersek KQ bölü D yapar. O zaman buna eksi 2Q dememiz lazım ki eksi KQ bölü D yapsın. Tabi tam tersi de olabilir. Bu artı bu eksi de olabilir. Ancak yük miktarları arasındaki ilişki 2'ye 1 oranı var diyeceğiz. Uzaklıklar 2'ye 1 oranında olduğu için. Yükleri zıt işaretlidir. Doğru. L'nin yük miktarı K'nın yük miktarından fazladır. Yanlış. K'nın yük miktarı daha fazladır. Buradaki eksinin anlamı sadece gençler işareti, yoksa miktar olarak 2 birim diyebiliriz. K ve L küreleri yer değiştirilirse toplam potansiyel değişmez ifadesi yanlış. Çünkü bu sefer artı KQ bölü 2D eksi KQ bölü D olacak. Yani toplamı sıfırdan farklı olacak. Hatta azalacak diyebiliriz. Negatif olacak. Bu yüzden cevabımız yalnız 1. Sürtünmesiz yatay ve yalıtkan bir düzlemdeki artı 2Q ve artı 4Q elektrik yüklü küreler serbest bırakılıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi artar. Gençler bunlar birbirine itme kuvveti uygulayacak değil mi? Dolayısıyla elektriksel kuvvetler iş yapacak. Elektriksel kuvvetler iş yapıyorsa sistemin potansiyel enerjisi artmaz, azalır. Bunu potansiyel enerjinin formülünden de bakabiliriz. K, Q1, Q2 bölü D. Her ikisi de pozitif ve uzaklık artıyorsa elektriksel potansiyel enerji azalacaktır. O noktasındaki elektriksel potansiyel artar. Elektriksel potansiyel KQ bölü D'ydi ve burada pozitif tabii ki her ikisi de pozitif olduğu için D arttığında o zaman elektriksel potansiyel gittikçe azalacaktır gençler. Bu ifade de yanlış. Elektriksel kuvvetler iş yapar dedik çünkü birbirini itiyor, birbirinden uzaklaşıyor. Cevabımız yalnız 3.
Hız Yayınları.